Merhabalar, ben diş eti hastalıkları uzmanı Yunus İbiloğlu. Bugün size bruksizmle ilgili biraz bilgi vermek istiyorum. Bruksizm hastalarımızın dişlerini sıkması veya gıcırdatması şeklinde özetlenebilir aslında. Tabii buradaki patolojik diş sıkma genellikle geceleri olabildiği gibi bazen gündüzleri de olabilmektedir. Bunun birçok aslında olumsuz etkileri vardır. Bunlar işte çene ağrıları, dişlerde kırıklar, eklem ağrısı veya baş ağrısı, kulak ağrısı gibi ağrılara yol açabilmektedir. Biz diş hekimleri bunun tedavisini genellikle kompleks bir yaklaşımla tedavi ederiz. Dişlerden başlayıp kaslara kadar uzanan bir tedavi süreci vardır. Burada öncelikle hastamızın dişlerinde bir problem var mı, bir anormal bir maloklüzyon var mı değerlendirilir ve gerekiyorsa tedavi edilir. Akabinde <clears throat> botoks uygulamaları, gece plağı uygulamaları gibi birçok tedavi yöntemiyle bu hastalarımızı tedavi etmeye çalışırız. Hastalarımız genellikle gece plağı kullanımı ve botoks sonrasında genellikle rahatlarlar ve şikayetlerinden kurtulurlar. Herkese mutlu günler.